iki bin yirmi iki yılının Solarex Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Ee, Erkan Nazlı ile beraberiz burada. Erkan Bey, e, solar enerji burada nokta com'un e, kurucularından. Kendisi dijital bir e, pazarı yönetiyor aslında. Herhangi bir ürüne ihtiyacınız var. Sordunuz, soruşturdunuz, bulamadınız. Tam buradaki çözümlemeyi Erkan Bey sizler için yapıyor. Ona bir merhaba diyerek kendisinden dinleyelim.
Merhaba.
Erkan Bey, nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın kardeşim benim?
Teşekkür ederim. Çok iyiyiz.
Eyvallah. Eyvallah.
Fuar güzel geçiyor galiba.
Fuar evet, hem güzel hem yoğun geçiyor şu an.
Bütün tedarikçilerle sıkı ilişkileriniz var gördüğüm kadarıyla.
Tabii öyle olmak zorundayım. Yani herkesle iyi olmak zorundayım. Bütün hepsiyle şu an e, ticaretimiz de var. Birçoğuyla yakın temas halindeyiz. Ve yakın vadede birçoğuyla da güzel iş. Sektör paydaşlarına e, diyelim ki X bir firmada malı temin edemiyor. Üretimle ilgili termin uzun veya o an stok yoğunluğu var. Stok üretimle ilgili bir yoğunluk var. Proje yoğunluğu var. O esnada X firma yerine, X fabrika yerine X bayiden e, ürün temin edip yani müşteriye yok çekmemek. Zaten ana e, felsefemiz müşteri aradığında yok çekmeyecek bir pozisyon yaratmak. Durum bu.
Evet, dediğim gibi aslında ben düzelteyim. Müşteri sana geldiği zaman bir solar rehberim var aynısında. seksen bir ilde e, bu işi ehliyle yapan kişileri listene alıyorsun.
Doğru.
Onlar orada hata yapmadıkları sürece, müşteriyi memnun ettikleri sürece, yüksek puanda kaldıkları sürece sen de onlara bir e, yönlendirme yapmış oluyorsun.
Doğru. Yani burada ama tabii benim benim ve sektörün bir e, kıstası var. Nedir o? E, panelle ilgili, aküyle ilgili, invertörle ilgili güzel kurulum yapan, güzel e, referans olan, daha önceden sistem kurmuş, o sistemin e, kurulma aşamasında hiçbir problem yaşamamış, işte ne bileyim gölgelenme olmayan yer olmuş, panelin üstüne basmayan, panel e, montaj yapılırken torkuna dikkat eden firmaların e, daha çok e, tercih ediyoruz ve burada kazan kazan mantığı, yani bizden mal alan firmaya e, işin gerçeği biz de bölgesinde yönlendirme, bölgesinde güçlendirme konusunda katkılarımız oluyor.
Verdiği sözleri tutmuş. Bu ürünlerden bahsettiğimiz bir güneş paneli olabilir, D C kablo olabilir, solar altyapı olabilir, panel olabilir.
Hı hı. Doğru.
Tüm üreticilerle beraber ortak çalışıyorsun aslında.
Doğru. Yani panel, invertör, akü.
Ve bir, bir anlaşmalarım var. E, inverter üreticisiyle, panel üreticisiyle e, tedarikçi olarak aynı zamanda hizmet veriyorsun.
Doğru.
E, ofisin bildiğim kadarıyla daha önce ziyaret etmiştim İzmir'de.
Evet. Dünyanın en güzel şehrinde.
Evet, dünyanın en güzel, en güzel şehrinde.
Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel şehri İzmir'de.
Ee, orada yaşamak güzel. Ben de e, bir beş yıl kadar orada hayatımı geçirdim, anlatmıştım hatta.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, sektörde bana da birçok desteğin oldu bu konuda.
Eyvallah.
Ee, ben de takipçilerimle, solar paydaşlarımla beraber işte e, fuardaki hem ürünleri tanıtırken hem de e, Senin gibi dijital ortamda olan biriyle e, seni de aslında birazcık tanıtmak istiyorum.
Estağfurullah.
Ben de seksen bir ildeki paydaşlarımızı ziyaret ettiğim gibi sen Türkiye'yi yedi kez dolaşmış biri olarak biz belki yedi kez dolaşamasak da e, nasip olursa biz de sektör paydaşlarını tanıtan videolar yapacağız. Evet, sen onlara bir yönlendirme yapıyorsun ama bu konuda e, orada bir hani işletme nerede, işletmenin içi nasıl, e, bununla ilgili ben de sektör paydaşlarıyla ziyaret edip onları tanıtan e, videolar çekmeyi e, düşünüyorum. Bu şekilde e, YouTube üzerinden örnek veriyorum. Diyarbakır'da bir vatandaş off-grid ya da örnek veriyorum evine on-grid bir sistem yaptırmak isteyecek. Biz de Diyarbakır'daki sektör paydaşımızla beraber e, bir video çekip hangi işleri Diyarbakır'da yaptığını, e, elindeki ürün durumu nedir, e, stoklu mu çalışır e, bu arkadaş, onu tanıtan böyle bir e, video serisi olacak. Bazen bir ilde on kişiyi tanıtacağız. Büyük olduğu için bazen o ilde işte eleyeceğiz referanslarına göre. E, biz tabii ki e, yeni başlamış arkadaşlara da fırsat vermek istiyoruz ama e, tabii bu birazcık daha onlardan talep geldikçe gerçekleşecek bir konu. Sizin e, web sitenizden sektör pay girerek
solar enerji burada nokta com'a girerek teklif al butonundan istedikleri markayla ilgili teklif oluşturabilirler.
sol...
Yani kendilerine zaten bir yarım saat içinde dönüş sağlıyoruz. Burada aslında işin gerçeği şu. Ee, ben daha önce e, evet seksen bir il hemen hemen yedi kere ben tüm Türkiye'yi dolaştım. Buradaki espri e, tabii dükkanını ziyaret etmiş olmam, insanlarla tanışmış olmam, insanlarla e, hem ticaretimizin eski çalışan firmalarda bir dokunmamız, e, karşılıklı ticaret yapmamız, bunları kendi bölgelerinde en azından harekete geçirecek mekanizmayı biraz daha ön plana çıkaracak hamleler yapmak. Burada senin de çıkmış olduğun bu yolda sana da başarılar diliyorum. İnşallah daha güzel yerlere geleceksin.
Teşekkür ederim.
Yani şu an senin kurmuş olduğun sistem de dijital pazarda e, ciddi derecede katkı sağlayacak bir nokta.
Kesinlikle böyle yani insanların biraz daha makale okumakla yerine direkt insanları, mesela eminim ki Erkan Nazlı'nın birçok videosu belki YouTube'da vardır. Ama bugün Erkan Nazlı'yı merak eden biri yarın öbür gün YouTube'a yazdığı zaman bu videoyu izleyip Erkan Bey'i birazcık daha böyle şeklen de tanıyabilecek, e, anlatmak istedikleri duygu ve düşüncelerini daha iyi anlayabileceğini düşünüyorum.
Yo, doğru. Zaten e, ulaşılamaz bir adam değilim. E, Facebook'ta, LinkedIn'de, Instagram'da, Twitter'da veya normal telefon anlamında en ulaşılabilir insanların başına geliyorum.
Hı hı.
Amacımız zaten sektöre e, katkı sunmak değil, sadece bugüne kadar yaşadığımız bu tecrübeler var ya, o tecrübeleri en azından insanlarla paylaşmak.
Evet.
Kesinlikle birine bir şey öğretme niyetinde değiliz. Tamamen sadece bugüne kadar yaşadığımız, görmüş olduğumuz veya kurulum aşamasında karşılaşmış olduğumuz ufak tefek nüansları insanlara e, anlatıyoruz. Buradaki e, asıl espri bu, işin gerçeği.
Sizlere çok teşekkür ederim Erkan Bey.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, bu dijital pazarda size başarılar diliyorum. Çok güzel bir pazara e, destek veriyorsunuz şu anda.
Eyvallah.
İnsanların e, bir bu dijital pazarda belki işte e-ticaret siteleri var. Oradan insanlar ürün alıyor, mağazalar kapanıyor, tekrar geri gönderemiyor. Ama sizinkisi o e-ticaret siteleri gibi değil.
Değil. Değil. Değil.
E, birebir yüz yüze görüşme imkanları var. E, size çok rahat ulaşabiliyorlar. Teknik altyapısını sağladığınız hizmeti e, satıyorsunuz. İnsanlar sizden bir ürün alırken oradaki sektör paydaşları ile eşleşmiş oluyor ve bu şekilde daha da e, yararlı oluyor.
Tabii bir de buradaki şeyi de gözden kaçırmayalım. Benim sitem e, solar enerji burada nokta com bir e-ticaret sitesi değil.
Evet.
E, mesela bir palet malda otuz iki tane malzeme var. Bu otuz iki ayrı kişiye göndermek değil benim görevim.
Evet.
Benim görevim biraz daha toplu ve sektördeki insanlara satış yapmak, sektördeki insanların bulamadığı ürünü bulmak, sektördeki insanların e, kendi bulunduğu lokasyon haricinde farklı bir lokasyondan talep geldiğinde ona güvenilebilir, referansı olan, kurulum konusunda destek sağlayacak ve en önemlisi satış sonrası destek sağlayacak insanlarla bir araya buluşturmak. Benim aslında yaptığım iş e, hastaneye giden bir e, hastanın, doktora görünen bir hastanın e, doktordan sonra çıkarken reçete ile olan kısmından sonra ben devreye giriyorum. Yani işin hesaplamasında yokum, işin kurulumunda yokum, işin tanı koymasında yokum. Sadece doktordan sonra reçeteyle beraber, yani demek istediğim şu, ilacın temin edilmesinde ben devreye giriyorum.
İlacın temin edilmesi.
E, herkesi benle veya e, firmamla iletişim geç, iletişime geçmeyi e, rica ediyorum, istirham ediyorum. Durum bu.
Teşekkür ederiz.
Önemli değil karşıma. Sağ ol.